Hocam, e, Bakü'ye geldiğiniz zamandan bizdeki insanları, Bakü'nü nasıl buldunuz?
Bakü'yü çok güzel buldum. Bir kere Bakü'nün gördüğüm tarafı çok temiz. O çok önemli. Sonra siz eski binalarınızı iyi korumuşsunuz. Onlar çok hoşuma gitti. Hele o içeri şehir şahaneydi yani.
Evet.
Çok hoşuma gitti o. İkincisi Bakü'de ben bir sürü meraklı genç gördüm. O beni dinlemeye gelen bir sürü adam vardı ya. Yani o, o çok sonra güzel sorular sordular. O hoşuma gitti. Dolayısıyla Azerbaycan'da ümit var. Yeter ki bunu kullanabilirsiniz. Bir de e, sizde Türkiye'deki din baskısını görmedim. Yok. O, o çok önemli bir şey.
Layık bir ülke.
Evet, o çok önemli.